Değerlendirmeleriyle başlayacağız. Sonra oyuncu için soruları alacağız. Sonra hocamızla devam edeceğiz. Önce genel bir değerlendirme alalım Joshua'dan sonra.
Uh, hello. First of all, can you make a general evaluation and what would you like to say about tomorrow's game?
No, of course, it's a, it's a game we came here to win, and uh, and uh, the team is in good form. We've gone, I think, fourteen games uh, unbeaten and not even a draw. Um, so we, we came here today and in tomorrow's game, and we're gonna try and get the victory.
Tabii ki de buraya galibiyet için geldik. üç puanı elde etmek için geldik. Takım olarak şu anda iyi bir durumda olduğumuzu düşünüyorum. on dört maç oynadık bu zamana kadar. Beraberlik bile almadık ve bu on dört maçta galibiyetle devam ettik. Yarın da amacımız, isteğimiz galibiyetle maçı tamamlamak olacak.
Dobrý večer. Dneska sme prišli tu zajtra na zápas vyhrať. štrnásť zápasov sme doteraz vyhrali, takže ani jednu remízu nemáme, tak prišli sme tu na výhru a verím, že zajtra vyhráme.
Erhan Bey.
Evet, e, Joshua King geçtiğimiz günlerde saha dışında yaşanan bir olay çerçevesinde e, bir sorun yaşamıştı. Bir travmatik olay yaşamıştı. E, Joshua King bu maça kendini tam olarak hazır hissediyor mu? Bir de bir maç sonrasında sabırla e, hani sabırla bekliyorum gibi bir ifadesi olmuştu. Mealen de söylüyorum. Ön bölgede kuvvetli forvet oyuncular da var. E, o oyuncuların ardından da e, kendisine sıra gelmesini beklemek anlamında mıydı bu demek? E, o demecin anlamını merak ediyorum. Teşekkür ederim. Başarılar.
Uh, first of all, we can say that you had very traumatic situation about your driver and it was very tough week for you. Did you able to prepare yourself mentally to this game? And the other question is that you, in the interview that you said you were you were saying that I'm looking forward to take my turn to play for this team. Uh, what would you like to say also about this uh, sentence that you said?
No, uh, of course, the, the, the sad incident that happened last week, uh, happened before the game, and I was managed to, to focus on the games. Um, I always have, when I, no matter what happened in life, when I come, come onto a football pitch, I try to block everything and, and just focus on that, which I did last game and which I'm gonna do tomorrow. Of course, it was a, it's been a very sad week for the, for the family of, of, of Murat and also my own family, but it's my work and I have to block everything out. Um, what was the second question?
Uh, you said in the last interview that you're looking forward to play for this game team with you.
No, I, I last, last, uh, last interview I just said that we have a good team, uh, with a lot of good players, and I've played, played less than I've done in most of my career, uh, at the start of the season, but I'm patient and slowly I'm trying to force myself in the team by contributing with goals and assisting, creating chances, and trying to force my way so the manager has to pick me. But it's a long season, it's a marathon, not a sprint. So I'm patient, I'm training good every week, uh, and just improving on the things I can improve on, and, and, and try and help the team when, when asked, asked, asked to.
Evet, bu hafta içerisinde söylemiş olduğunuz gibi kötü bir olay cereyan etti. Ama bu olay maçtan önce olmuştu. Dolayısıyla ben de maça konsantrasyonumla beraber çıkmayı başardım. Ee, ne olursa olsun hayatta üzücü şeyler olsa da e, biz sahada elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyoruz ve bu tip olayları e, nispeten unutup maça odaklanmaya gayret gösteriyoruz. Son maçta da aynı şekilde bu konsantrasyonla sahadaydım. Yarın da aynı şekilde bu konsantrasyonla sahada olacağım. E, tabii ki de üzücü bir haftaydı. Hem Murat'ın ailesi için hem benim kendi ailem için e, üzücü bir e, haftaydı. Ama tabii ki bizler profesyoneliz, bir futbolcu olarak da sahaya odaklanmamız gerekiyor. Diğer soruyla alakalı olarak son e, yapmış olduğumuz röportajda şunu söylemiştim. Takımımızda gerçekten mevcut çok kaliteli oyuncular var ve e, geçmiş senelere kıyasla çok daha az oynadığım e, bir dönem oldu. Süre olarak söylüyorum bunu ama tabii ki ben sabırlı bir futbolcuyum. Ben takıma her zaman katkı göstermeye çalışan bir futbolcuyum. Tabii ki bu şansı elde ettiğimde, hocam bana bu şansı verdiğinde hem asist anlamında hem de gol anlamında takımıma yardımcı olmak istiyorum. Tabii ki hocamızın kararı. E, ben şu anda sabırla çalışmalarımı sürdürüyorum. Antrenmanlarda en iyi şekilde performansımı ortaya koymaya çalışıyorum ve geliştirmem gereken noktaları da aynı şekilde geliştirmeye devam ediyorum. Benim isteğim, amacım takıma her zaman yardımcı olmak, benden e, sahada olmam istendiğinde.
Stalo sa niečo nezvyčajné zlé v tento týždeň, ale my sa koncentrujeme na zápas, budeme hrať všetky zápasy bez ohľadu na to, čo sa udialo. My, my sme koncentrovaní na zápas, chceme vyhrať. Ja som tiež mal nejaké, nejaké zranenia, ale momentálne som koncentrovaný na ten zápas a budem aj zajtra, aj minulý týždeň, jak som bol v nedeľu, som to aj teraz. E, moje je, da, da, aby som trénoval, aby som hral a je na trénera, či ma postaví na hre, alebo ma nespostaví. Keď ma postaví, budem sa snažiť urobiť všetko najlepšie, čo sa dá pre mužstvo, aby sme vyhrávali, aby sme postúpili ďalej.
Uh, hi, hi Joshua, uh, Jan Jasinka, Sportextra.
Sorry, can you repeat again, please?
Uh, now is the question.
Huh?
Um, what can you say about uh, the team uh, Spartak Trnava, and uh, do you know them? And also, if you know about the match uh, from uh, five years ago when uh, Spartak beats uh, Fenerbahçe on this stadium uh, one zero.
<laughs> No, I don't know. It's too, too long ago. But no, of course we watched the videos which the, the coach, uh, represented for us, uh, yesterday, and after the training today we also have some more videos. But no, I don't, I don't know too much. But I guess they play football with eleven men, so I think it's gonna be normal.
Ee, soru şuydu, Spartak Trnava ile alakalı ne düşünüyorsun? beş yıl önce e, Fenerbahçe'yi burada bir sıfır mağlup etmişti. E, cevap olarak da o maçı hatırlamıyorum, bilmiyorum ama tabii ki biz şu anda rakiple alakalı görüntüleri seyrediyoruz. Hocamız bize rakip analizini yaptı, sundu. Nelerle karşılaşacağımızı tahmin edebiliyoruz. Bugün de aynı şekilde öyle zannediyorum ki e, akşam antrenmandan sonra yine görüntülerle rakibi incelemeye devam edeceğiz. Dolayısıyla çok fazla e, bildiğimi söyleyemem. Normal e, güzel bir maç olacağını düşünüyorum.
Že otázka bola, že ja, čo myslím na zajtrajší zápas, lebo my pred piatimi rokmi Fenerbahçe tu prehrala, Trnava vyhrala jedna nula nad Fenerbahčem. Že ja neviem, na ten zápas nepamätám, neviem, že som to nepozeral, ale my teraz e, sme v dobrej forme a snažíme sa zajtra vyhrať a uvidíme e, po zápase, sledovali sme aj pred zápasom videa, všetko a po zápase, zajtra, dneska máme tréning, po tréninge zase budeme analyzovať všetky zápasy, všetky toto a zajtra myslím, že bude veľmi, veľmi dobrý zápas a že vyhráme.
Suat Bey.
Süheyl Anadolu Ajansı. E, öncelikle kendisine başsağlığı diliyorum. Yarınki maçta başarılar diliyorum. E, Fenerbahçe'nin hücum hatlarında erkek kenarlarda etkili oyuncular vardı ve birçok transfer yapıldı buraya. İsmail şans veriyor ve King'in performansının arttığını görüyoruz. Her hafta daha fazla artıyor. E, rekabetin buna etkisi olduğunu düşünüyor mu?
Uh, first of all, I send my condolences to you and wish also success for tomorrow's game. Uh, speaking of the offensive size of Fenerbahçe, we can say that we have very impressive and quality players on the line. Uh, and we also brought new players. We recruited with new players here, and the coach is also giving chances to any player in the team. Do you, and we are also seeing that your performance is also being improved and increased. Can we say that this competition among you helps you to improve, uh, to show your performance?
No, I think, I think, well, yes, but I, I think any competition in, in, uh, in any team, the more, the more better players, the, the more the players have to up their game to, to get a spot in their team. Uh, this season has been a bit tough for me mentally because I didn't feel like I was given a chance, but I, I didn't throw my, my hands in and, and, and gave up. I, like I said, it's a long season, and I'm trying to make it harder for the manager to, to, to pick a team, and I can only do that when, when I step on the training, training pitch week in, week out, and, and, and when I get given a chance in, in games. And so far, I think I've done well, but, uh, we have a lot of good players in, in, in our team and also in the positions that, that I play. But we're all a team. The, our, our main goal is to, to, to win games, and, and we, we our aim this season is to try and win every game that we play in. So I think it's healthy competition to have a lot of, uh, competition in, in, in the squad, but I think it just makes the players up their game, and because you always have to be sharp, sharp because if you don't play well, then someone is there to take, take your spot.
Açıkçası rekabetin her türlüsü takım için faydalıdır. Zaten bu rekabet olduğu zaman oyuncular kendi performanslarını en üst seviyeye çıkarmaya çalışırlar. E, mental anlamda tabii ki başlarda benim için zordu. E, süre alıp almama konusunda tabii ki kendi kafamda soru işaretleri vardı. Ama ben hiçbir şekilde vazgeçmedim. Benim amacım, isteğim hocamın işini zorlaştırmak kadroyu kurarken. E, çünkü ancak bu şekilde yapabilirim, kendimi gösterebilirim. Aynı şekilde antrenmanlarda da göstereceğim performansla beraber e, kendimi iyi bir şekilde sunmak istiyorum, göstermek istiyorum. Tabii ki forma şansı geldiğinde de e, en iyisini ortaya koymaya çalışan bir futbolcuyum. Şu ana kadar iyi bir şekilde ilerlediğimizi söyleyebilirim. Kendi adıma da aynı şekilde bunu söyleyebilirim. Takım içerisinde çok fazla iyi oyuncu var, çok fazla kaliteli oyuncu var. Aynı zamanda kendi pozisyonumda da çok fazla mevcut kaliteli oyuncular var. Bizim ana hedefimiz takım olarak maçları kazanmak. Bizim asıl isteğimiz oynayacağımız her maçtan galibiyetle ayrılmak. Güzel bir rekabet, rekabet var söylemiş olduğum gibi takımda ve tabii ki bu rekabet unsuru da oyuncuların kendilerini geliştirmesi için çok önemli bir unsur. Çünkü her zaman iyi bir performans ortaya koymaya ortaya koymalısınız. Çünkü eğer iyi bir performans ortaya koyamazsanız sizin yerinize diğer takım arkadaşlarınız oynayacaktır.
Otázka bola, že či Fenerbahçe momentálne tento rok má veľké, kúpil veľ, veľmi veľa hráčov a čo sa týka útočnej snaha je veľmi silná. Tak čo si, že King, čo si myslí o tom, že táto konkurencia urobila toto, že on, jeho forma je, jak je konkurencia väčšia, tak jeho forma rastá, že každý sa snaží, aby hral čo najlepšie. <clears throat> King povedal, že pre neho bol veľmi ťažké na začiatku, lebo on netrénoval, mal nejaké problémy na začiatku, ale už pomaly sa dostáva jaké mužstvo, aj on sa dostáva do formy. A všetci, tam je strašne veľa dobrých hráčov a jaká je konkurencia, to je ešte lepšie s tým, že každý sa snaží urobiť čo najlepšie, jak sa dá. A jeho forma teraz je v ústupe, takže on sa bude snažiť, keď dostane možnosť, aby hral a čo je najvážnejšie, je mužstvo, aby mužstvo povyhrávalo, aby postupovali ďalej, aby hrali dobre, aby šance, aby vyhrávali zápasy. Kto hrá nie, alebo kto bude hrať, alebo kto nebude hrať, tým je to jedno. Ale snažia sa, keď dostane šancu, čo najlepšie dokázať a urobiť trénerovi, že čo ťažšie, aby mohol vyberať e, hráčov.
Joshua için başka soru var mı? Any question for Joshua? Teşekkür ediyoruz. Kendisini antrenmana gönderiyoruz. Hocamızla devam edeceğiz.
Can you? Oh, it's easy. Thank you.
Sen aşağıya oradan gidebilirsin. Hocam ben de geçeyim oraya.
Hocamızın değerlendirmesiyle başlayacağız. Sonra sorulara geçeceğiz. Buyurun hocam.
Herkese iyi akşamlar.
Všetkým pekný večer prajem.
Öncelikle e, buraya gelirken e, gayet son oynadığımız lig maçında moralli geldik. Kazanarak geldik. Burada da e, yarınki rakibimizle ilgili e, hemen hemen e, gruplara kaldığımız günden beri e, bütün rakiplerimizin analizlerini yapıyoruz. E, yarınki Trnava takımını da e, oyunlarla beraber çok iyi analiz ettik. Dersimize çalıştık. E, şu ana kadar on yedi resmi maç yaptılar. sekiz galibiyet, beş beraberlik, dört mağlubiyet aldılar. E, yanılmıyorsam otuz üç gol atıp yirmi bir gol yediler. Biz de e, bu rakibe karşı burada iyi mücadele edip e, iyi futbol oynayarak e, üç puan almak istiyoruz. Bu gruptan da e, lider olarak çıkmak istiyoruz. Bütün hedefimiz ve amacımız bu şekilde. Bunu da yarın inşallah sahaya çıkacak olan e, on bir oyuncumuzun e, bizim beklentilerimize cevap vererek ellerinden gelenin en iyisini yapacaklarını düşünüyorum.
Biz dneska sme prišli, zajtra sme prišli do Trnavy, že vyhrať, lebo my s, chce, chceme vyhrať všetky zápasy, čo sa to, do, prišli sme tu za osemnásť zápasov, osemnásť výher. Trnavu sme analyzovali, odkedy sme dostali, že máme ich skupine, no analyzovali sme, oni majú nejaké os-, dvadsaťjeden zápasov, osem výhry, päť remis a štyri prehry. My sme tu prišli vyhrať, chceme z tej skupiny ísť ako líder. Momentálne sme v dobrej forme, všetky doterajšie zápasy, čo sa Trnava sme analyzovali a tak zajtra, keď vyjdeme na zápas, tých jedenásť hráčov, čo budú hrať, tak sa budú snažiť, aby ten, aby ten zápas vyhrali, aby sme pokračovali v dobrej forme, jak sme doteraz.
Buyurun.
E, Alp Özgen, Exxen. Hocam e, çok geniş ve kaliteli bir kadro var. Her rakibe göre de kadroyu yeniden şekillendiriyorsunuz. Analizlere ne kadar önem verdiğinizi de biliyoruz. E, istatistiklere baktığımda yanılmıyorsam on beş farklı oyuncudan, bütün savunmacılar da içinde olmak üzere gol katkısı aldınız. Asistleri de kattığımızda gol katkısı yapan on yedi on sekiz tane oyuncu var. Yarın yine e, Nordsjælland maçında olduğu gibi e, derin bir rotasyon yapacak mısınız yoksa daha mı az oyuncu değişecek Süper Lig'e göre?
Öncelikle biz oyun içerisinde e, bütün oyuncularımızın e, taktik anlamdaki organizasyonlarımızı çok e, çalışarak buna çok önem veriyoruz. E, bu da bütün e, oyunun geneline baktığınız zaman duran toplar olsun, akan oyunda olsun, herkes her an gol atabilir bizim takımda. Biz pozitif futbol oynamaya çalışan bir takımız. Yarınki maçla ilgili de bu gece toplantı yapacağım. Bazı oyuncularımla görüşeceğim. Daha karar vermedim. Yarın sabah karar vereceğim.
Otázka bola, že z Fenerbahçe hráči, že pätnásť hráči dali gól, čo sa týka aj obrancov, aj útočníkov, aj všetky. A zo sedemnástich hráčov, čo sa týka asistencií, tak všetci majú nejaké e, pozitívne veci. Tak e, ešte, že spýtali trénera, či či zajtra Fenerbahçe má veľký, široký káder, či zajtra bude nejaké veľké zmeny, čo sa týka mužstva, alebo bude hrať do tých hráči, čo tak tréner povedal, že my, naši hráči, my analyzujeme takticky, hráme veľmi dobre, snažíme sa všetky, či sa týka voľných kopov, alebo keď sa hrá, hrá, všetky hráči sú schopní, aby dali góly, takže zajtra sa budú snažiť. A zajtra po tréningu, on ešte s nejakými hráčmi sa nerozhodol, kto bude hrať, ale nejaké zmeny budú, sa s nimi sa dohodnú a potom zajtra tí, čo vidú, budú sa snažiť, aby urobili čo najväčšie, najlepšie, čo sa dá.
Erhan Bey.
Erhan Seven, T R T Spor. Hocam öncelikle başarılar dilerim. Ee, biraz önce rakiple ilgili rakamları verdiniz ama rakibin e, daha iyi sonuçlar aldığı bir dönem yaşıyor. Son dönemde hem ligde hem kupada. Ludogorets'te Avrupa Kupası maçını dışarıda tutarsak beş maçta dört galibiyet, bir beraberlik var. Yükselen bir form grafiği var. Ee, ön bölgede de özellikle son dört maçta dört gol atan e, Duris, e, işte Ofori, Bernard gibi isimler var. Fenerbahçe'de son dönemde hep ön bölgede basan, pres yapan ve karşılığında da pozisyonlar bulan, goller bulan bir takım pozisyonda. Rakibe bu saydığımız isimler çerçevesinde önlemli bir şekilde mi çıkacaksınız yoksa bildiğiniz Başakşehir Rize maçlarında gördüğünüz bir Fenerbahçe beklentisi olur mu bize de?
Her maçın hikayesi farklıdır. Her maçtan sonra e, her teknik direktör, her futbolcu kendine bir ders çıkartır, bir tecrübe edinir. Bu dünyanın her yerinde, her antrenör için, her futbolcu için bu böyledir. Biz de yarınki maça e, rakibe göre e, Fenerbahçe'ye yakışır bir şekilde gerek önde zaman zaman baskı yapmamız gerekiyorsa baskı yapacağız. Yeri geldiğinde mi e, kompakt bir şekilde savunma yapmasını bilerek yarın futbol oynamaya çalışacağız. E, bununla beraber bu gece de e, yapacağımız toplantılar sonucunda ne yapacağımıza çok net bir şekilde bu akşam karar vereceğiz.
Že pozreli ste Trnava, že v poslednej dobe má ustupujúcu formu, lebo posledných päť zápasov, okrem toho Ludogorecom, všetky štyri zápasy majú štyri výhry, Ďuriš dal štyri góly, Grenadel dal nejaké góly, takže otázka bola, že či Fenerbahçe bude hrať zajtra taký útočný futbal, čo hral s Başakşehirom a Rizesporom, alebo bude na týchto hráčov má nejakú osobku. Tak tréner povedal, že áno, že každá, každý zápas má svoju My budeme zajtra podľa toho, jak sa my dohodneme, budeme aj útočiť. Fenerbahçe má na to, aby útočili a keď bude treba, tak budeme brániť na všetko, tak podľa toho, jak sa dneska dohodneme, urobíme nejakú taktiku a zajtra ideme zápas a urobiť čo najlepšie, aby sme mohli tu vyhrať.
Doruk Bey.
Doruk Tecimer, T R T Spor. Hocam, başarılar öncelikle. Bir önceki lig maçında Çaykur Rizespor maçının sonunda teknik heyet orta sahadaydı. Futbolcular da taraftarla beraber tezahürat söyledi. Çok güzel fotoğrafları gördük. O an ne düşündünüz ve ne hissettiniz? Ben onu çok merak ediyorum galibiyet sonrası. on dörtte on dört gidiyor Fenerbahçe. Teşekkür ederim.
Geçmiş e, yaptığım, geçmişte yapmış olduğumuz e, basın toplantılarında da söyledim. Yani on dörtte on dört, yirmide yirmi, otuzda otuz. Ben bunlara bakmıyorum. Bunları zaten Samandıra'da yasakladım takıma. Biz her maça e, çok önemli olduğunu ve ilk oynayacağımız maçın bizim için sezonun en önemli maçı olduğunu oyuncularımıza anlattık. Ve her maça da üç puan için hazırlanıyoruz, çıkıyoruz. E, bu maça da üç puan almak için buraya geldik. Bu şekilde hazırlıklarımızı sürdürüyoruz. Onun için geriye dönük çok da fazla yaptıklarımıza bakmıyoruz. Biz hep önümüze bakıyoruz. İlk oynayacağımız maç bizim için sezonun en önemli maçıdır. Bizim parolamız bu şekilde.
Otázka bola, že, že posledný zápas, že vyhrali s Rizesporom, že veľmi bolo pozitívne, hráči sa pozdravili s, s divákmi, skandovali tam ich mená, toto, čo si myslíte, že jak to je. To, tréner povedal, že my nepozeráme, že štrnásť výhry máme, štrnásť, my nepozeráme štrnásť, či dvadsať, tridsať výher na budeme mať. My každý zápas pozeráme, každý nastúpiť zápas, každý, čo ide na rade, to je pre nás ako finálny zápas, na každý jeden zápas ideme s parolom, že vyhrať, keď vyhráme a potom budeme pozerať to ďalší zápasov. Nie pozeráme, či sme vyhrali dvadsať zápasov, či tridsať, či štyridsať. Nám je teraz zajtrajší zápas, to, aby sme vyhrali a potom budeme pozerať ďalej.
Başka soru var mı arkadaşlar? Buyurun Erhan Bey.
Ben e, şunu merak ediyorum hocam. E, on dört maçın e, ligde Avrupa'da altısını deplasmanda oynadınız ve e, gol yemediniz. Bunu nasıl açıklayalım? İyi kaleci performansı mı, defans hattı mı, kompakt olmak mı? altı gol, altı deplasman maçını gol yemeden geçmenin sırrı nedir?
Takım savunması. Takım savunması e, oyuncularımın her maça ne kadar ciddiyetle e, hazırlandığımızı gösteriyor. Daha önce de söylemiştim. Maç kazanmak istiyorsanız gol yemeyeceksiniz. Şampiyon olmak istiyorsanız az gol yiyeceksiniz.
Že posledné šesť zápasov Fenerbahçe, čo sa hral v Európe, hral vonku, še posledné všetky šesť zápasov ani jeden gól nedostal. Čo myslíte, že kde je to, že je to, že brankár je dobrý a toto. Tréner odpoveď bolo, že to je defans, naš doktor, a budeme hrať každý jeden zápas, jak máme dobro, aby sme dostali gól, aby sme vyhrávali, aby sme išli. Takže keď chcete byť šampión, nemôžete, musíte hrať dobre, nemôžete dostať góly, takže to je naša parola.
Süha Bey.
Süher Anadolu Ajansı hocam, başarılar diliyorum. Hocam tabii kadroya daha karar vermediğini söylediniz ama e, Bu tür maçlar biraz da böyle çıkış, oyuncu, çıkış arayan oyuncular için de önemli oluyor. Tabii analizlerinizi yapmışsınızdır muhakkak ama e, yarın e, aklınızda böyle bir durum var mı? Yani en azından çok daha süre alan, çıkış arayan oyunculara daha fazla süre vermek gibi.
Bakacağız, düşünüyoruz. Bu akşam karar vereceğiz.
Teşekkür ederim.
Že takéto zápasy tu také, že furt sú nejaké tak rotácie, že nejaké veľa hráčov tam hrajú, ale či myslíte, že tí hráči doteraz čo nehrali, či budú zajtra dostávať šancu? Trénerov odpoveď bolo, že uvidíme, podľa našich toto sa dohodneme a zajtra uvidíme, čo bude.
V čom podľa vás spočíva taká najväčšia sila Spartaka Trnava, že na čo ste, vlastne, čo ste si všimli na tomto týme? A tiež by ma zaujímalo, že či ste možno, že aj pomysleli na ten zápas pred piatimi rokmi, ktorý sa tu hral, ktorý hrala Trnava s Fenerbahçe.
Spartak'ın en iyi büyük gücünü nereden biliyorsunuz? Bir analizde yaptınız mı? Yoksa hiç bu da beş yıllık önce oynadığı maçı onu da mı düşündünüz? Yoksa Spartak'ın nereden en iyi tehlikeli olduklarını bir analiz yaptınız mı?
Her takımın kendine göre güçlü olan yönleri vardır, zayıf olan yönleri vardır. Biz de Sparta'nın e, Trnava takımının güçlü olan yerlerini tespit ettik. Zayıf olan yerlerini de tespit ettik. Bunu da yarın oyuncularımızda şu ana kadar yapmış olduğumuz e, antrenmanlarla, analizlerle e, yarın sahaya çıkacak on bir kişilik e, oyuncularımız buna göre yarın e, sahada bir felsefeyle mücadele edecekler. Çünkü her maçtan önce verdiğim görevler var. Her rakibe göre oynadığımız farklı bir sistem var. Bunun için de yarın oyuncularımız e, rakibe göre ellerinden gelen en iyi şekilde yapacaklarına inanıyorum.
Trnava má aj silné stránky, aj nejaké slabé stránky. My sme to všetko analyzovali, pozerali, videli aj ja každú, pred každým mužstvom predtým analyzujeme, pozeráme, vidíme čo ako a zajtra tí jedenásť hráči, čo vyjdú na zápas, vyjdú, vedia, o čom sa budeme s nimi rozprávať, budeme vedieť, o čom sa ide. Každý zápas je iný, tak aj ako aj Trnava, aj toto. My zajtra pôjdeme na zápas, uvidíme, vieme čo, ako analyzovali sme ich všetky. Vidíme na zápas, dúfam, že vyhráme.
Teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar diliyoruz.
İyi akşamlar, sağ olun. Eren abi.